Sadece 33. Sadece buraya adam giremez.
Ice olan sürekli ice at.
Buraya adam giremez. 33 atın. Buraya adam giremez. Ölme. La oğlum kim bu yaratıklara vurdu? Mal mısınız ya? Herkesi öldürüyorsun. 33 öne. Arkadan okçular gelecek. Ayık ol. 33 öne. 33 öne. Oyna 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 oyna. Çıkarma buradan adam. Çıkarma. Çıkıp dışarıyı sağına vuracağız. Hazır ol. Hazır ol. Arka geldi okçular. Dön arkana uzat 45'lerini 2 1 bas. Bas 2 alan uzatıp bas. Uzatıp bas. Hepsi ölsün. Uzatıp bas. Yarrağı yediniz. Bas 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 bas. Hepsi düştü. Gel staff'a gel staff'a gel staff'a. Asaslar bizi kesecek arkadan. Koş staff'a koş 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 koş. Staff'a koş. Beni çekin hemen. Staff'a koş. Staff'a koş. Staff'a koş. Staff'a koş. Adam geçirme. Staff'a koş. Alanın döndü hazır 2. Bekle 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 bekle. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Rob alt topla buraya. Şimdi 3'ten alttan topla yanıma. Diğer parti toplan. Diğer parti toplan. Kıpırdama kıpırdama kesin.
Çabuk seri vurman lazım.
Seri toplan. Seri toplan vuracağız. Toplan. Dön şimdi arkana bas soluna. Bas bas bas. Buradakiler bas düşecekler. Buradakiler bas. Bas çift alana hadi düşürün lan orayı. Hadi. Helal lan size düştüler. Kal çek beni çek. Hepsi düştü. Çek. Semih'e bak. Semih'e bastın. Semih Mage'den daha fazla. Şimdi toplayın partileri yeniden burayı. Topla partileri yeniden burayı topla. Beyler öyle içine staff oyna.
Amına koydum. 10 kişi kesecekler.
Lan beni dinleyin, partileri toplayın. Beni dinle, topla partileri topla.
Kaybol.
Topla tepeye koşacağız. Topla. Herkes burada. Topla koş tepeye 2. Koş tepeye 1. Koş. Beylerin hepsi ölecek. T'ye bas bir tur toplan. Yukarı okçular hazır. Soluna koş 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 koş. Yürü yürü. T'ye bastım yürü. Yürü yürü. Uzat 45'i. Bas bas. 5-6 kişi ölecek. 2 tane de asas var burada. Bas. Bir parti ölecek. Uzatıp bas. Z tek al. Z tek al. Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle. Kaçırma o meci. Kaçırma. Kaçırma IC'de. Çok iyi. Yürü. Tekle onu. FU kesecek onu. Sol altına düş şimdi. Gel meleğe. Benle gel. Benle. Dip dibe dip dibe dip dibe dip dibe. Yürü beyler. Kafanıza 45 bas dediğimde basın. Hepsi içinizde ölecek. İç içe oynayın. İç içe oynayın. Bak oğlum ben asas player'iyim. Beni dinleyin. Hepsi içimizde ölecek. Yürüyün. Priest elini kaldırdığı gibi kafana alan basıyorsun. Bu kadar basit. Priest tor attığı gibi dönecekler. Bunu bil. Uzatıyorsun şimdi 45'ini. Ice'ları az uzat 2 uzat 1 bas. 2 tanesi ice yiyecek. Değmez basma. Basma ben 5'ine de vurdum da. A'ları çeksin Z staff. Z tek Z tek Z tek Z tek at Z tek al Z tek al. Z staff. Paftadiler geliyor aşağıdan. Düş altına sola gördün mü? Aşağı düşün. Düşün sola uzatın 2'ye 1 basın bak o sola. Uzatıp basın yürümeyin daha iki parti ölecek. Uzatıp basın yürümeyin. Yürümeyin yürümeyin düştüler çıkın tepeye geri içine staff atarak çık hepsi öldü. İçine staff atarak çık tepede partileri topla. Partileri topla mele bir daha gelecek. Serdar orayı topla Serdar yanına alacağım ben. Topla Serdar. Al, yakın öyle. Sağdan yürü soldan. Şu ağacın önünden yürü. Şu ağacın önünden yürü demeç yeme. Soldaki ağaca hizala kendini. Benle gel. Soldaki ağaca sıfırla kendini. Sıfırla kendini öne çıkacaklar. Bak direkt soluna çıkacaklar. Karşına hazır. Hazır sağ ağacın içinden geç. Soluna 2'ye 1 uzat bas sağına. Yarra yediler. Uzat bas görmediler. Bas. Bas bas bas. Yürü Z tek Z tek Z tek Z tek. Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle. Kaçırma. Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle. Staff'a koş şimdi. Staff'a koş. Adam kaçırma. Staff'a koş. Staff'a koş. Z tek Z tek staff Z tek Z Z tek staff. Uzat 45'lerinde 2'ye 1 bas. Uzatıp bas ölsünler. Uzatıp bas yürüme. Beşin arkasına. Ölenleri yanıma çekin şimdi. Kıpırdama. Kıpırdama. Ölenleri yanıma çek. Kalk. Kalk kıpırdama ölenleri yanıma. Sağına uzat bas. Hepsi öldü. Yar Angel basacaklar. Hızlı bas. Hızlı bas. Angel basmasın.
Hepsi öldü. Hepsi öldü.
Hepsi öldü. Hepsi öldü. Angel basacaklar. Bas bas.
Hepsi öldü. Oh.
Bas Z staff Z staff Z staff Z.
Nice.
Sola dön şimdi. Sola dön şimdi staff'la.
Kaybol.
Sola dön. Sola dön. Z staff Z staff Z staff Z staff. Çık geri bir daha taşa taşa çık.
Ses stop, ses stop, ses stop.
Taşa çık. Taşa yürüyorsun. Böyle şurada kıpırdama. Şurada kıpırdama. Bak kıpırdama. Şurada duruyorsun. Kıpırdama.
Kıpırdama, kal burada, kal burada, kal burada. Sakın kıpırdama. Çıkıp sağdan vuracağız. Bekle. Semih gitme, asaslar gitmesin. Hazır olun, bekleyin. Bekle. Çık buradan sağdan. Çık. Çık sağdan. Çık. Uzat soluna 2 1 bas. Oy. <laughs> Semih gördün mü Semih? Yürü sağdan stopla. Sağdan stopla, sağdan stopla, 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 stopla. Z-tek, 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 Z-tek. Z-tek, Z-tek kaçırma, Z-tek kaçırma, stopla, stopla. Stopla. Z-tek kaçırma, Z-tek, Z-tek kaçırma arkaya adam. Pafta değil tekle, pafta değil tekle Sedos. Bay bay.
Tekle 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 tekle.
Yürü benimle yürü. Kapıya değil beyler, dışarı. Kapıya yapma, biraz mesafe aç. Gel dışarı beyler, kapıda TP yapma, dışarı yap. 30 şöyle kapıya, dışarı yap. Rocket aldım seni. Dışarı, kapıya değil, dışarıda aynı uzak oynayın beyler. Buradan 45 yersiniz. Uzak oyna. Uzak oyna, uzak oyna. Kapıya 45'lerini aç bekle. 30 şöyle kapıya, 30 şöyle kapıya. 45'lerini bas kapıya. Bas, bas, bas. Geçmesin burası, bas. Bas. Geçmesin oraya, bas. Çok iyi bas. 30 şöyle. 30 şöyle, 30 şöyle, 30 şöyle. Kapıya 30 şöyle, 30 şöyle. Çıkarma 30 şöyle. Uzaktan, aynen uzaktan böyle 30 şöyle. Çıkarmıyorsun oradan 30 şöyle. 30 şöyle, aynen böyle 30 şöyle. Çok iyi beyler. 30 şöyle oynuyorsun kardeşim. Kalk çekeceğim. Kalk. Kalk, kalk, kalk. Kalk, bekleyin burada. Bir döne kapıya 2. Kapıya 1, soluna bas kapına. Bas, ırkı kaldır. Bas, yürüme daha. Hadi beyler düşsün bura. Düşür. Çok iyi beyler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kalk, roket üstten topla, üstten topla. Kalkın hemen. Üstten al hızlı bir şekilde. Domenico 53'e kadar al. Hepsini çektim. Sen Komonokka'ya kadar al. Kapıya hazır. 30 şöyle kapıya, 30 şöyle kapıya. Bak geliyor hazır. Dön vur. Hepsi 45'in içine oturacak. Tepeye. Tepeye sağlı vur, sağlı vur, sağlı vur, sağlı vur, sağlı vur. İki tane vur, çık geri şimdi öldüler. Çık. Çık çık çık, sağa gelecek. Çık, tam sağa gelecek. Çık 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 çık. Ölme. Yürü buradan soluna bir. Uzat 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 uzat. Sağına vur. Vur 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 vur. Hepsi öldü. Vur, hepsi öldü. Önce biz vurduk. Vur. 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 Helal lan size. Vur. Çık geri şimdi. Stafflayarak çık. Stafflayarak. Ölme ölme ölme. Çık. Düşürdün ölme. Düşürdün ölme. Çık. Çok kalabalıklar ya. Biz de ölüyoruz onları. Toplayın partileri. Biraz uzat. Bas ortaya kaldırdık. Yarra yediler. Bizimkiler de diğer taraftan gelip vuracak. Vur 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 vur. Sağlı vur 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 vur. Çok iyi. Çık geri çık geri. Stapla var, yürü çık. Geri çık gel. Boğula yürü. Boğula yürü. Boğula yürü. Boğula yürü. Benle boğula yürü. Benle boğula yürü. Yürü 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 yürü. Bir vur. Vur, hepsi öldü. Vur. Vur. Yarra yediler. Vur. Vur. Sürüyoruz şimdi. Bekle, sürme. 33 oyna. 33 oyna. 33 oyna. 33. Geri çıkın. Geri çıkın. Demek ki 33. 33. 33 geliyorlar. 33. Yemişler. Ice yemişler. Ortalı bas. Ice yemiş hepsi. Ortalı bas. Kaldır şu iki partiyi. Kaldır solunu. Kaldır, hemen geri çıkıyorsun. Geri çık, vuracaklar bizi. Geri çık. Böyle işte ya. Geri çık, yanıma gel. Bak Romeo ile Jax. Vurdular bizimkiler. Dön soluna. Dön soluna. Uzat çaprazlama. Bizimkilere vurdular. Bas. Bas. Görmediler bizi. Bas. Sörü kalktı. Bas. Bas. Bas hadi beyler. Anasını siktik. Dön geri. Dön geri. Dön geri. Dön. Çok iyi beyler. Dön. Dön arkalarına dolan. Dön staff oyna için arkalarına dolan. Dön. Dön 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 dön. Arkalarına dolanıyorsun. Dön tepeye vuracaksın. Hızlı hızlı benle VR oyna. VR oyna. İçine staff at. İçine staff at. İçine staff at. Dön. Dön solu vuracağız. Hadi toparlanamadılar. Dön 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 dön. Lan geri kalmayın. Dönün. Dönün. Dön çabuk çabuk çabuk. Bizimkilerle oyalanıyorlar. Çabuk çabuk çabuk. Dön hazır 2. Hazır bekliyorum. T'ye bastım bekliyorum. T'ye bastım. Hazır 2. Sağına hazır 1. Çık vurma şimdi. Hazır koş tepeye. Şimdi vur. Uzatıp bas. Uzatıp bas. Kaldır burayı. Kaldır burayı. 2'yi de vur. Sağlı sağlı sağlı. Tam sağlı. Tam sağlı. Tam sağlı. Gel staff'a. Gel staff'a. Staff'a gel. Boşalt boşalt staff'a gel. Staff'a gel. 45'in dalına karı staff oyna. Staff oyna. Yürüyün şimdi bu oğlu amına koyayım.
Yürü yürü, stopla stopla geç, stopla geç, stopla geç. Adam sokma içine, stopla geç. Yürü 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 boğuluyor. Hamzalar aşağıda, gel benimle, gel benimle. Hamzalar aşağıyı vurdu. Sola hazır, hep birlikte sola hazır, dön 2'ye 1, sola dön, uzat, bas sola. Basın sola 2 alan. Basın sola çift alan, geri çık. Düştüler, bas, düştüler, çok güzel, çık geri. Çık geri, çok iyi beyler. Çık geri, çık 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 çık. Biz düşmeyelim, biz düşmeyelim. Dışarı dışarı, aldım aldım Romeo'yu. Çık arkadan. Sakın gösterme kendini. W yap. Heh. V yap, gel. Gel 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 gel. Benle oyna, benle oyna. Yukarıda birleşeceğiz. Sağ Semih sikiyor. Apansız tek atıyor amına koyayım herkesi. Bak en sağdan beyler. En sağdan beni görün. Beni gör gel. Beni gör gel. Osuruk gel. Osuruk gel. Osuruk gel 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 gel. Beni gör gel. Görün beni, gelin. Altımızdalar onlar. Yürüyün. Yürü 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 yürü. Yürü. Durmayın beyler. Durmayın, yürüyün. Ben çekeceğim. En arkadakini çekeceğim. Yürü. Osuruk, ben seni alacağım. Sende sivri yok. Yürü. Yürü yürü yürüyün, durmayın. Yürüyün amına koyayım. Yürü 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 yürü. Benle yürü. Benle yürü. Devam et yürümeye. Devam et yürümeye. Solunu gördün. Solun altına yürü yürü, sol altına yürü. Yürü sol altına yürü. Sağına 2. Sağına 1. Uzat bas, kaldır şu 10 kişiyi. Uzatıp bas ki hepsi ölsün. Sola doğru. Sollu bas. Serdar'ın kafasına bas. Tepe yaptığı yere bas ikincilere. Tepe yaptığı yere bas. Koş stafa Serdar'lara. Koş stafa şu amına koydum Serdar'a. Stafla en soldan başla. En soldan başla. En soldan başla. Potum yok beyler. Potum yok. En soldan başla staflamaya. Sağa dön şimdi, sağdakini al. Sağda Hamza korona. Koronayı al. Al. Güzel. Çek beni şimdi ön. Yeter ya bu kadar. Ben asasa geçeceğim zaten. Yeter mi? Yeter bence. Topla buraya. Topla, toğuna gireceğiz. Bir herkes toplansın, bir toğuna girelim. Toplanın. Herkes toplansın. Herkes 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 ön kapıya. Herkes ön kapıya. Herkes ön kapıya gelin. Herkes ön kapıya. Hamcılar çıktı biliyorum biliyorum. Herkes ön kapıya, bir toğuna gidelim. Herkes ön kapıya. Koş. Gireceğim asasa. Beyler bu gece kim üstündü sizce? Doğru söyleyin. Bence biz daha çok kaldırdık bu gece. Toplan buraya, toplan buraya, geliyor Mele. Toplan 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 toplan. Safat. Yürü yürü yürü. Yayını izle adamın yazmış. Stafat stafat şunu, stafat stafat, sağdan stafla. Yok lan yayını izle. Lan pot basamıyorum. Helat. Önden yürüyün, önden yürüyün. Staf staf Murat siktim belanı adaş. Adaş amına koydum, adaş beni kesiyor. Hel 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 hel. Yürü. Yürü şunu tekle tekle şu paşayı. Tekle paşayı. Bak bende kaldı adam bak. Zınk. Yürü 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 beyler, pot basın. Potunuz yok biliyorum ama. Pires 966 herkes yürüyor. Herkes ön kapıya. Herkes toğuna. Herkes toğuna. Zevkten boşalttın bizi yazmış. Yürü benimle. Yürü benimle. Angel bastıracağım. Yürü benimle. Beyler. Tüm server ön kapıda toplansın. Tüm server.
Yürü stopla şunu, stopla şunu kafam güzel. Bak bana tek attı piç. Stop Angel bastı. Helat, helat please bana Angel bastı. Soluna uzat 2. Oğlum Asas Parti var. Chat. Chat Asas Parti'ye bakın. Yürü sağdan.
Hey, wake up.
Yürü yürü yürü. Oğlum Semih aşağıdan hep senin ismin geçiyor.
Sound resumed.
Ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorum ya? PK attık kanka, bitirdik amına koyayım.
Tek atıyorsun herkese herhalde. Hep apansız gördüm lan solda.
Ya abi adamın üstünde hiçbir şey yok. Tek yiyor, ondan sonra diyor ki vay efendim tek
Ya Murat, yapacak bir şey yok. Bak
Gel.
yiyor.
Spike tek, Trus tek, Kut tek.
Abi benle geliyor. Tüm server bana VR oynuyor. Tüm Azureler bizle oynuyorsunuz. Dip dibe dip dibe.
Ben sana bir şey söyleyeyim Murat.
Dip dibe Zestaf. Zestaf.
Gökhan yok şey falan diyor da. Nedir onun adı?
Ne? Zestaf.
Encir mencir basıyorlar diyor da.
Zestaf. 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 Bugün mele yoktu. Bugün onlarda mele yoktu. Soldan yürü. O warrior yoktu o piç.
Yani dün de onların melesi vardı.
Abi dün